GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yirmi beş Ocak Cumartesi maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar bakıldığında bir dokuz tane falan maçla karşınızdayım ama bu dokuz tane maçın içinde çok ekstra senaryolar olsun, kornerler olsun, goller olsun, farklı farklı bahislere gideceğiz yaklaşık arkadaşlar. dokuz tane bahisten bir on dokuz tane <laughs> o kadar olmaz tabii ki de bir on beş tane falan bahis çıkartacağız. Bunları da arkadaşlar size anlatacağım. Güzel de bir bülten var. Hemen video başında arkadaşlar sürprizimi açıklıyorum. Bugün Galatasaray Konyaspor maçının skor tahmini bilen bir arkadaşımıza hediye vereceğiz. Bu yüzden kesinlikle yorum kısmında Galatasaray Konyaspor skor tahmini bekliyorum. Benim de üç birlik bir e, skor tahminim var. Bakalım siz neler bekliyorsunuz bu karşılaşmadan. Daha önceki yıllarda bunu sürekli yapıyorduk. Bakalım artık YouTube'da tekrardan bunları yapalım e, diye düşünüyorum ben. Yazarsanız arkadaşlar yorum kısmında çok sevinirim. Bunun dışında arkadaşlar video başındaki hatırlatmalarımı yapayım. Çünkü bunlar bizim için gerçekten çok önemli. Atacağınız like'lar ve yorumlar. E, zaten yorum için dediğim gibi skor tahmininizi yapabilirsiniz. Like'larda da arkadaşlar bunları es geçmezseniz çok sevinirim. Neden? Şimdi YouTube algoritması şöyle çalışıyor. Beğeniler, yorumlar, yani ne kadar etkileşimin olursa farklı kişilerin önüne de arkadaşlar GORATİPS kanalını çıkartıyor. Atıyorum bizle daha önce hiç izlememiş, daha önce bizimle hiç buluşmamış arkadaşların önüne çıkmamız için sizin yani bizim kemik kitlelerin atacağı like'lar ve yorumlar önemli. Şimdi yeni kişiye belki burada arkadaşlar e, izletiyoruz kendimizi. İlk defa bizi de izliyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı e, unutmayalım. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Ayrıyetten de şimdi mesela Galatasaray maçını burada anlatacağım. Bugün anlattığım oranla yarın anla, e, karşınıza çıkan oran farklı olabilir. Bu yüzden oran farklarından da yararlan, e, daha böyle hani o ilk videoyu izlemek daha mantıklıdır bu yüzden. E, çok fazla etkilenmemek adına bildirimleri de açarsanız arkadaşlar çok sevinirim diyorum ve yavaştan da videoya geçelim. Ha şunu da dile getireceğim arkadaşlar. Zaten video başındaki hatırlatmalarımızı yaptık. Bir de V I P grubumuz var. V I P grubumuzda da gerçekten çok çok iyi işler başardığımız bir dönemdeyiz. Yaklaşık arkadaşlar bir on günlük on beş günlük süreçte iki üç tane ana kombinimiz yattı. yüzde seksen beşe varan, yüzde doksana varan e, won performansıyla şu an ana kuponlarda gidiyoruz. Bunun dışında zaten yüzde doksan yani yüzde seksen normalde canlı ortalamamız yüzde doksanlara yüzde doksan beşlere varan bir canlı ortalamasıyla ilerliyoruz. Bu on beş günlük süreçten bahsediyorum. Bunun dışında işte ekstra kuponlar olsun. Hani yattığımız günler bile canlılarla, ekstra kuponlarla, kornerleriyle, kartlarıyla vesaire vesaire çok çok güzel paralar kazandık, kazandırdık arkadaşlarımıza. Şimdi V I P aldığınızda ne alıyorsunuz? Bundan bahsedeyim arkadaşlar. dört tane farklı gruba giriyorsunuz. Şimdi kupon odası, bazı arkadaşlarımız diyor ki abi neden bu şekilde dört tane gruba ayırdın diye diyor da hani beni dinledikten sonra mantıklı geliyor. Çünkü kupon odası var, canlı odası var, misli odası var, kasa yönetim odası var. Özellikle hani Kupon odasında ve canlı odasında bizim e, genel bahislerimiz, gün içindeki bahislerimiz dönüyor. Şimdi kupon odasında bu arada V I P alanında hepsine girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu dile getireyim. Bazı arkadaşlarım çalışıyor. İşte hepsi bir arada olduğunda canlılar düşüyor, kuponlar düşüyor, misliler düşüyor. Bu sefer aralardan seçmeleri gerçekten çok zor oluyor. Atıyorum kupon, iki tane mi kupon paylaşacağız? Kuponlarımızı paylaşıyoruz. Gün boyunca bir daha kupon odasına zaten dokunmuyoruz. Mislimi paylaşıyoruz. Bir tane mislimizi atıyoruz. Başka e, hani gün içinde misli odasına dokunmuyoruz. Ondan sonra yedi yirmi dört zaten canlarımız akıyor. Kasa yönetim odasında kasanıza hangi maça ne kadar basılacağını arkadaşlar elimizden geldiğince burada yardım etmeye çalışıyoruz. Hani burada evet herkes iddaadan para kazanıyor. Herkes kupon tutturuyor ama önemli olan kasasını e, burada yönetmek önemli diye önemlidir diye düşünüyorum. Burada da arkadaşlarımız işte kasa yönetimi konusunda yardımcı oluyoruz. V I P konusunda arkadaşlar ekstra bilgi almak isteyen arkadaşlarımız varsa da şurada V I P grup hattı var. Şu e, sarı e, daire içinde oradaki numaradan WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Oradan iletişime geçebilirsiniz diyorum ve videoya yavaştan da artık başlayalım Galatasaray Konyaspor karşılaşmasıyla. Şimdi normalde Galatasaray arkadaşlar ligin en çok K G takımı diyebilirim. Neden? Çünkü çok büyük e, savunma zafiyetleri var. Burada da Konyaspor tarafından gol gelebilir. Yani K G e, mantıklı bulan arkadaşlarımız değerlendirebilir. Ama ben burada K G'ye gitmeyeceğim. Neden? Şimdi iki maçtır üst üste hata yapan bir Galatasaray görüyoruz. Evet. Hatay maçında gol yendi. Maç bir bir bitti. Dinamo Kiev maçında daha şu ana kadar U E F A'da tek gol olan takım Galatasaray deplasmanında gitti, üç tane attı ve yine puan almasını bildi. Galatasaray burada e, ilk sekiz şansını biraz zorladı. İki maç üst üste bu kadar hata geldikten sonra işte bu karşılaşmada Galatasaray'ın arkadaşlar hata yapmama ihtimalini görüyorum. Biraz daha kapalı bir savunmayla oynayabilir. Bu yüzden K G yine denenir. Hani bu savunmaya bakıldığında yiyorlar yani. E, Konyaspor zaten geçiş hücumlarıyla deneyecektir bir şeyler. Ama e, zaten Konya atarsa arkadaşlar Galatasaray evinde puan kaybetmez. iki buçuk üst bir yine daha ideal bahisi gibi durdu bana K G'dense. İsteyenler bu şekilde değerlendirebilir. Bunun dışında bizim bu sene Galatasaray'da en çok para kazandığımız bahis ne? Hep aynı şekilde giriyorum aslında ama korner arkadaşlar. Müthiş bir korner takımı. En son işte Dinamo Kiev maçında da mesela ben kornerine girdim. Siz ne girdiniz bilmiyorum. Hatta o gün de korner anlatmıştım. sekiz buçuk üst kornerin çok güzel bir oranı vardı. Yine arkadaşlar Galatasaray zaten gol yediği için ek, çok çok ekstra kornerler çıkıyor. Ee, bakıldığında ilk yarıdan dört buçuk üst kornerler denenir. Maç sonu açıksa sekiz buçuk denenir. Açılmazsa dokuz buçuk üst denenir. Her türlü arkadaşlar Galatasaray'ın korner bahislerine varım. Bunları da es geçmezseniz çok sevinirim. Ee, güzel korner çıkartacaktır diye düşünüyorum Galatasaray. Leipzig e, Leverkusen karşılaşması. Burada şimdi Almanya'da bir derbi diyebiliriz. İki takım da gerçekten çok formda. İki takım da hücum anlamında gerçekten çok formda. Geçen işte hafta içinde Şampiyonlar Ligi mesaisi vardı ama çok yorgunluk sergileyeceklerini düşünmüyorum. Çünkü tempolu bir ligden geldikleri için şimdi biz gidiyoruz Şampiyonlar Ligi'ne, sakat dönüyoruz ama bu tarz takımlar bu tarz tempoya alışkın olduğu için sıkıntılar yaşayacağını düşünmüyorum ben. Leverkusen zaten ligin en baba böyle hücum takımlarından bir tanesi ki Leipzig'te şöyle de bir olay var. İşte Leverkusen burada yüklenecektir. Çok iyi set hücumlarıyla da Leipzig'in ben yine golünü geleceğini düşünüyorum. İki takımdan da arkadaşlar burada goller bekliyorum. K G var günün mantıklı bahislerinden bir tanesidir. Oran arttırmak adına K G var iki buçuk üst denenebilir. Denenebilir ama aklımda benim bir birlik bir skor var. Sanki bu hani K G gelecek de iki buçuk üst zorlayacak gibi geliyor bir tarafa doğru ama bakalım neler göreceğiz bu karşılaşmada. Dediğim gibi ideali benim için K G'dir arkadaşlar. Zaten güzel de bir oran açılmış. bir kırk ikilik bir oranı var. İsteyenler bu şekilde değerlendirebilir bu karşılaşmayı diyorum ve devam edelim. Dortmund Werder Bremen. Şimdi bayağı bir sövdük. Yani Dortmund'a atıyorum Holstein Kiel deplasmanına gidiyor, dört tane yiyor. E orada gidiyor üç tane yiyor. Oraya geliyor iki tane yiyor. Bilmem ne bilmem ne. Hep gol bahislerine gittik. iki buçuk üstlere getirdik. Yani bu konuda iyi, iyi okey ama Nuri Şahin arkadaşlar kovuldu karşılaşmada e, Dortmund'dan. Şu an hangi e, yani yeni bir teknik direktör arayışına geçtiler. Burada sıkıntılı bir e, Dortmund görebiliriz açıkçası. Hani ne hangi mentaliteyle çıkacaklarını bilmiyorum bu karşılaşmaya. Bu yüzden biraz daha canlıdan da değerlendirmek mantıklı olabilir ama şimdi Werder Bremen zaten golcü bir takım. Yani ben Werder Bremen'in burada girip gol atacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok kaliteli ayakları var. E, Dortmund tarafı da bence hocayı yediler gibi geliyor bu e, oyuncu topluluğu ama bilmiyorum, bakalım göreceğiz bu karşılaşmada. Hani sen misin Nuri Şahin bilmem ne, seni gönderdik şimdi bak nasıl oynuyoruz mesajını da verebilirler bu karşılaşmada daha ilk maçtan. Bu yüzden arkadaşlar iki buçuk üst bana mantıklı geldi. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Yine ekstradan da bu karşılaşmanın sekiz buçuk üst korneri falan da değerlendirilebilir gibi gözüküyor. Daha sonra Liverpool Ipswich Town karşılaşmasında çok analizine girmeyeceğim. Zaten iki takımın arasında dağlar kadar fark var. Burada ne olacak? Ipswich Town kapanacak, Liverpool oynayacak. Ee, Salah'ın gol atarına girilebilir burada. Salah gol atacaktır diye düşünüyorum. Ya da Salah e, gol atar, asist yapar. Biraz daha banko bahis gibi gözüküyor. Bunu denemek isteyen arkadaşlarımız varsa deneyebilir. Yine Salah iki tane isabetli şut şeklindeki bahisler. Şu anlık hani bunlar maç gününde açılıyor. Biraz daha ezbere konuşuyorum bu karşı şeyleri. Oranlarını tam bilmiyorum. Salah iki tane şut, e, isabetli şut çeker. Bunlar denenebilir. Ee, daha hani şey gelecek olursak, klasik bahislerimize gelecek olursak Liverpool'un arkadaşlar ben burada üç tane gol atmasını bekliyorum. Ev sahibi iki buçuk üstüne de yine bir kırklık bir oran açılmış. Evet, Ipswich tam kapanacaktır ama bir yerde ben Liverpool'un açacağını düşünüyorum. En az üç tane gol atmasını bekliyorum. Ee, buradaki oyuncu bahislerinin dışında da gol kovalayan arkadaşlarımız varsa Liverpool'un üç tane golüne girebilirler. Mantıklı gibi gözüküyor bu karşılaşmada.
Ee, Southampton Newcastle, açıkçası ben burada şunu dile getireyim. Günün bence banko bahislerinden bir tanesi Southampton. Ben hani burası Premier Lig, şöyle de bir şey vardır. Hani çok kötüsündür, çok kötü oynuyorsundur ama e, yani Premier Lig olduğu için burada her takım her takı, takım yenebilir. Yani az önce Liverpool Ipswich Town maçını anlattım. Ipswich Town gidip Liverpool yense bile şaşırmam. Çünkü her takımın çok böyle dengeli bir takı, e, ligi olduğu için e, tempoyla alışkın oldukları için burada Southampton mesela çıkar bir sürpriz yapar. Buna bir şey diyemem arkadaşlar ama Newcastle'ın oyunu belli, Southampton'ın oyunu belli. Açıkçası Newcastle ben bu dönemde gerçekten çok beğeniyorum. Çok da iyi top oynuyorlar. E, maçlarında da ekstra ekstra tempolu oynuyorlar. Çok da şu an kaliteli ayakları ve e, yanan ayakları var diyebilirim yani. Çok güzel top oynuyorlar. Burada Southampton tarafı evet direnecektir. Belki baskılı da oynayacaktır bu karşılaşmada ama Newcastle tarafından goller gelecektir. E, ideal olarak deplasman bir buçuk üst denenebilir. Yurt dışı yurt içi oranı yetiyorsa bunlara bakabilirsiniz. Oran yetmiyorsa arkadaşlar bir buçuk üst ikiler ya da toplam gol iki buçuk üstler. Bunlar da arkadaşlar bu karşılaşmada mantıklı gibi gözüküyor. Birazdan Newcastle tarafından gelecek gollere ve tarafa bu karşılaşmada girilebilir gibi gözüküyor. Aklımda yine bir üç birlik dört birlik arkadaşlar Newcastle galibiyeti var. Bakalım neler göreceğiz bu karşılaşmada. Wolverhampton Arsenal karşılaşmasında yani burada Wolverhampton biliyorsunuz Victor Pereira'ya getirdi. İlk üç dört maç bayağı bir hani efor sarf ettiler. Güzel de sonuçlar çıkarttılar ama kadro kalitesi belli arkadaşlar. Burada Arsenal'in ben bu karşılaşmayı kazanmasını bekliyorum ama gollerine gideceğim. Deplasman bir buçuk üst şeklinde arkadaşlar. Burada bahis alınabilir gibi gözüküyor. Arsenal e, bence en az iki tane gol atacaktır. Gelelim günün böyle gollü geçmesini beklediğim bir karşılaşması. Şu olabilir bakın. Ben bu tarz maçları candan çok takip ederim. Candan da çok güzel para kazandırır. Maç başlar, ilk yarı sıfır beş üst gelir. İlk yarı bir buçuk üst gelir. İlk yarı iki buçuk üst gelir. İlk yarı üç buçuk üste kadar zorlayabilecek bir karşılaşmaymış gibi gözüküyor benim nezdimde. Bakalım neler göreceğiz bu karşılaşmada. Dediğim gibi ben açıkçası direkt hani ilk yarı üç buçuk, ilk yarı iki buçuk üst bekliyorsan abi genel gol iki buçuk üste git. Kafamız rahat. Tabii ki de en ideali arkadaşlar ilk yarı iki buçuk üsttür. Dediğim gibi riskten değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız varsa ilk yarı bir buçuk üst şeklinde, hatta ilk yarı K G var şeklindeki bahislerde değerlendirebilir. E, ideali iki buçuk üstür arkadaşlar. Bunun dışında önerebileceğim de çok ekstra bir bahis yok gibi gözüküyor. Bence hani para kazanmak istiyorsanız açın bu karşılaşmayı. Canlıdan izleyin. Başka gün boyunca arkadaşlar canlı yapmazsınız ve hani bunu izlersiniz. Galatasaray karşılaşmasını izlersiniz. Başka hangi maçtan gol bekleniyor? Bir de açarsınız Leverkusen maçını izlersiniz. Alın size üç tane canlı maçı. Üçünü de izlerseniz güzel para kazanırsınız diye düşünüyorum.
Monaco Rennes karşılaşmasında burada çok kuponlarımı koymayacağım. Monaco bu dönemde biraz saçmalıyor. Saçmaladığı için aslında aldım. Artık bir geri dönüş sinyalini verecektir bu karşılaşmada. İki tane ayaklarından gol bekliyorum. Ev sahibi bir buçuk üstü arkadaşlar. Burada değerlendirebilirsiniz. Son olarak da günün son karşılaşması gece zaten Bundesliga ikiden Hertha Berlin Hamburg karşılaşması. Burada da yine gollerin çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. iki buçuk üstünde bu karşılaşmada gelmesini bekliyorum diyorum ve yavaştan da videoyu bitiriyorum. Toplamda dokuz tane maçım vardı. Aralarında bayağı da arkadaşlar size dediğim gibi kornerleri olsun, skor tahminleri olsun, yüksek oranlar olsun, e, idealler olsun anlatmaya çalıştım. Bunun dışındaki tercihlerimiz arkadaşlar V I P grubumuzda olacak. V I P grubunda da yine dediğim gibi kuponlarıyla olsun, canlılarıyla olsun, kart analizleri, kornerleri, her şeyi kovalamaya çalışıyoruz. Şuradaki numaradan arkadaşlar bana V I P için ulaşabilirsiniz diyorum ve yavaştan da videoyu bitiriyorum. Şimdiden herkese arkadaşlar bol kazançlar diliyorum.